Marmaris'in Orhaniye köyünde bulunan Kız Kumu eşsiz doğal güzelliğiyle turistlerin ilgi odağı olmayı sürdürüyor. Orhaniye koyunun ortasında batık bir patika görünümünde ve altı yüz metre uzunluğundaki kumul yığını zaman zaman suyun üzerine çıkıyor. Zaman zaman da suyun otuz santim kadar altında kalıyor. Çıplak ayaklarıyla kimi zaman suyun üstünde, kimi zaman da suyun içinde yürüyen turistler, Kız Kumu'nda geçirdikleri tatilden büyük keyif aldıklarını ve burada olmaktan çok mutlu olduklarını dile getiriyorlar. Rehberlerden Kız Kumu'nun oluşumuna dair anlatılan efsaneyi dinleyen turistler burayı ilginç bulduklarını ve burada kendilerini rüya aleminde hissettiklerini ifade etti.
Straight into the sea. And it's just amazing.
Çok ilginç bir yer diyor. Kendimizi çok rahat hissediyoruz yürürken burada diyor. Ha? Fresh. Kendimizi çok e, şey hissediyoruz diyor burada yürürken. Ne bileyim böyle esiyor yani rüzgar falan estiği zaman kendimizi çok rahat hissediyoruz diyor. Dinleniyoruz burada diyor.
Bana göre Kız Kumu cennetten bir parça diyen bir Türk vatandaş burayı çok beğendiğini ifade etti.
Her gün geliyorum buraya. Her geldiğimde zevk alıyorum yani. Çok güzel.